İşte sonunda olman gerekeni oldun Selena.
O kadar sevinme Hades. Ne olursam olayım senden gene de üstünüm. Sen en aşağılık yaratıksın.
<laughs> Bu lafları nereden buluyorsun Selena? Kara Murat filminden mi? <laughs>
Köpek olmak senin gibi mikrop olmaktan iyidir.
Lucifer, Lucifer. <laughs> Çok ayıp. Daha yeni evrim geçirmiş, sizden olmuş birine karşı hiç misafirperver değilsin. Onunla arkadaş olsana. <laughs> Ona kemik bulmayı öğret mesela. <laughs>
Ha ha ha, çok komiksin Hades. Şşt, Lucifer git başımdan. Ben senin bildiğin köpeklerden değilim. Nihayet.
Bu tekrar eski haline döndü. Hani köpekti bu?
Evet, Selena cezalı. Cezası iyilik yapmama üzerine. Ne zaman iyilik yapmaya veya iyilik yaptırmaya kalkarsa hemen köpek haline dönüşecek.
<laughs> Güzel. İyilik yapamayan bir Selena köpekten beterdir. <laughs>
Evlilik güzel bir şey değil mi? Çok kutsal bir müessese. Sonuçta aile toplumun yapı taşıdır. Yani iki insan sevgiyle bağlanıp sen ve ben müessese olarak... Ne müessesesi ya? Evlenme mi teklif ediyorum? Limited şirkete ortaklık mı teklif ediyorum? Bir de Türkçe öğretmeni olacağım. İki lafı bir araya getiremiyorum. Öğrencilerim şu halimi görse ne derler kim bilir. Randevuya da 2 saat kaldı. Tamam Burak. Sakin ol. Sadece kalbindekini dile dök. Selena, biliyorum. Birbirimizi tanıyalı çok uzun zaman olmadı. Biliyorum. Birbirimiz hakkında öğrenecek daha çok fazla şeyimiz var. Ama bunlardan daha önemli bir şey daha biliyorum. O da şu. Seni hayatım boyunca hiç kimseyi sevemeyeceğim kadar çok seviyorum. Ve ömrümün kalanını seni mutlu ederek geçirmek istiyorum. Benimle yaşlanır mısın?
Oho! Hadi bakalım küçük ayı yavruları kalkın, kış bitti.
Ne oldu? Bir şey mi oldu Aslı yenge?
Aa, ben de size aynı şeyi soracaktım biliyor musunuz? Ne oldu? Piyangodan para filan mı kazandınız? Evden mi taşınıyorsunuz?
Yo.
Demek ki hala benim kurallarıma göre yaşıyorsunuz değil mi? O halde kalkın! Kalkın canım hadi!
Aslı yenge, bugün pazar.
Pazar mı? E bundan size ne? He? Bir tek mahalle bakkalları pazar günleri çalışmaz. Siz mahalle bakkalı mısınız? Ha? Yok. Saate baksanıza kaç oldu canım? Haberiniz yok saatten. 9.30.
9.30 değil Aslı yenge, saat daha 7.30.
Aldı. Aa. Ay, gözlerimi bir doktora göstermem lazım herhalde. Aman canım neyse. Hadi eskiler ne demiş? Ağaç yaşken eğilir demiş. Kalkacaksınız çocuklar, daha bir sürü işiniz var. <laughs> Önce odanızı toplayacaksınız. Aç parantez. Çarşaflar silkelenecek, yerler silinecek, eşyalarınız katlanıp katlanıp dolaba yerleştirilecek. <laughs> Kapa parantez. Daha sonra kendinizi temizleyeceksiniz tabii. <laughs> Aç parantez, banyo yapacaksınız, tırnaklarınızı temizleyeceksiniz. Kapa kapa. Yok kapamayın parantezi, kapamayın. <laughs> Tırnaklarınızı güzel temizlemezseniz kerpetenle sökerim tek tek. Şimdi parantezi kapatabilirsiniz, tamam mı çocuklar? Hadi bakalım, bütün bunları yapmak için tam 15 dakikanız var. Bekliyorum. <laughs> Aa. Sakın kurtuldum zannetmeyin. Bu kapı zili sizi hiçbir şeyden kurtarmıyor. Hayatınız boyunca burada olacaksınız. Uzun yıllar bizi bekliyor çocuklar. Hadi bir tanelerim, hadi. Hadi bir sürü işimiz var. Hadi.
Uykusunu iyi alamadı galiba.
Bu evde uykusunu alamayan sadece biziz.
Bir de çocuk gelişimi için uyku çok önemlidir derler. Ne güzel uyuyorduk.
Yani ev evlilikten çıktı, iyice yetimhaneye döndü canım. Oh vallahi Ekrem Bey eli şırfıntılarıyla fingirdesin. Ben burada onun şımarık yeğenleriyle uğraşayım. Evin hizmetçisi miyim, bakıcı mıyım, hanımı mıyım belli değil yani. Geldim, geldim. Ay müstesna, sen de bir anahtar yaptır artık kendine canım. Ben mi sana hizmet edeceğim bundan?
Tabii hizmet edeceksin babana, tabii.
Aa, baba?
Baban ya. Telefon numaramızı unuttun, Allah'tan yüzümüzü unutmamışsın.
Neyse hadi kızlar. Aslı yengeyi duydunuz. 15 dakikamız var.
Keşke hayvanlarla konuşmaktan başka gücüm olsaydı. O zaman size yardım edebilirdim belki.
Sen de battaniye katlama gücünü kullanabilirsin.
Siz yormayın ablacıklar. Ben özel gücümü kullanırım. Bütün odayı toplarım.
Biraz da ben yardım edeyim. Bu işte tamam. Aslı yenge kaç dakikamız var demişti?
15 dakika.
Heh, iyi. Banyo yapmak için de 13 dakikamız var demektir.
İyi, ben birinciyim.
Hayır, ilk ben gireceğim.
Nazlı?
Nazlı?
Senin ne işin var burada?
Aa, eşek sıpasının söylediğine bak. Ne demek kız o?
<laughs> Yok yok, öyle şaşırdım biraz seni böyle karşımda görünce onun için yani.
Gideyim istersen. <laughs> Hop hop hop.
Ay canım hoş gel.
Öp bakalım önce hadi.
Pardon babacığım.
Şimdi gel bakalım.
Ay babacığım.
Gel. Aslan kızım benim canım. Benim güzel kızım iyi mi bakalım ha?
<laughs> İyiyim baba. Gerçi az önce ciğerlerim ağzıma geldi ama iyiyim. <laughs> Böyle dikilip durmayalım istersen. <clears throat> Hizmetçi yok, bavulu ben alayım.
Dokunma, dokunma. Senin karşında 1951 Türkiye Liseler Arası Güreş Şampiyonu Müstakil Karadut var. Kendi bavulunu kendi taşır. Yürü bakalım.
Hadi bakalım.
Anlat bakalım kızım, ne var ne yok. Damadım nasıl? Bana bak, torunum nasıl, torunum?
İyiler, iyiler babacığım. <coughs>
Maşallah, maşallah. Evde pek güzelmiş hani. Ha?
Evet babacığım, öyle sıkış tepiş idare ediyoruz işte.